Bildiğiniz bütün savaş hikayelerini unutun. Bütün kahramanlıkları aklınızdan çıkarın çünkü size öyle güzel bir savaş anlatacağım ki dinlerken hayranlık içinde kalacaksınız ve uzun süre etkisinden çıkamayacaksınız. Bu savaşın filmleri çekilmedi, kitaplara yazılmadı, dilden dile destanlaştırılmadı ama bu savaşın içinde fedakarlık var, kahramanlık var, cesaret var, strateji var, mucize var, daha da önemlisi tüm kainatın hakikatleri var. Bu savaşla ayakta kalıp, beş yüz seneden beri bu savaş sayesinde yaşayan milyarlarca insan var ve bu savaşın adı aslında herkesin bildiği ama kimsenin idrak edemediği savaş olan Bedir Savaşı'dır.
Bedir Savaşı, Müslümanların ilk savaşıdır. Karşılarında üç bin kişilik orduya karşı sadece üç yüz kişi savaştılar. Üstelik düşmanlarının elinde en güzel kılıçlar ve silahlar varken kendilerinin elinde yalnızca kör bıçaklar ve eski kılıçlar vardı. Zenginler, güçlüler, diğer ülkeler, herkes ve her şey onların arkasındaydı ama Müslümanların arkasında da Allah vardı. Çaresizce yardım bekleyen sahabelere üç bin kişilik meleği gökten indirerek zaferi bağışlamıştı. Ve tüm dünya tarafından yok olunacağı sanılan İslamiyet daha da güçlenerek yeryüzünde dağılmıştı. Tarih kitaplarına koymadıkları, dizisini filmini çekmedikleri asil savaşı o günden bugüne kadar sürekli unutturmaya çalışmışlardı fakat başaramamışlardı. Bizler oldukça da başaramayacaklardı. Bedir Savaşı sıradan bir savaş değildi. Masumların, ezilmişlerin, hakkı yenenlerin ve fakirlerin zalimlere karşı, adaletsizliğe karşı baş kaldırmasıydı, en büyük devrimdi. Tarihte böyle bir savaşın örneği hiç yoktu ve bundan sonra da olmayacaktı çünkü fakirlik içinde annesiz babasız ve kimsesiz büyümüş olan bir peygamberin Allah'ın emriyle tek başına çıktığı yolda bütün güçlüleri alt etmesinin savaşıydı. Hiç kimse bu kadar yokluktan gelip yüzyıllar boyunca nesilden nesile aktarılacak, binlerce yıl konuşulacak ve peşinden milyarlarca insanı götürecek güce sahip olamazdı. Bugün kimse ona Roma İmparatoru Sezar kadar kıymet vermiyor, kimse onu İngiliz kraliçesi kadar konuşmuyor, kimse onun zaferi için şarkılar yazıp filmler çekmiyor ancak her ne olursa olsun hala dünyanın dört bir köşesinde onu unutmayan insanlar mevcut.